Orasını anladım. Abim eve girip çıkmayacak. Siz daha az görüşeceksiniz. Bunu Kaan'a nasıl söyleyeceksiniz?
Biz boşandığımızda Kaan küçüktü. Böyle alışsaydı iyiydi de. Biliyorsun abim peşimi bırakmadı.
Çift terapisine mi gitseniz?
Ay sen de M K C gibi Nilüfer. Çift miyiz biz?
Ay tamam. Sinirlenmeye yer ara zaten. O zaman boşanmış çift terapisine gidin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Vallahi yağmurun geldiği iyi olmuş ha.
Niye?
Bir dakika. Ben neyi beceremiyorum da onun gelmesi iyi oluyor?
Yani dünden bugüne bayağı bir değişiklik var burada canım.
Allah Allah.
Neyse canım, ben gördüğümü söylüyorum. Ellerinize sağlık ha. Bir baksana. Sen değil, sen değil. Hmm. Ya dün bir şeyler buldum da Kaan'a vermek istiyorum.
Ha. N- neymiş?
Ya anası olarak sen bak, uygun görürsen verirsin.
Tamam.
Güzel, güzel. Nasılsın?
İyi, dükkan ne güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Sen, sen, sen nasılsın?
İyi işte.
Ya bana düşmez tabii yani, ben de çok anlamam bu işlerden tabii. Ne yaparsanız yapın da. Siz bayağı birbirinize benziyorsunuz ya.
Anlamadım. M K C ile mi?
Hı. Böyle melül melül bakışlar. Boynu yana düşüşler falan. Hayırlısı. Hadi gel gel. Gel gel gel.
Vay. Ne güzelmiş ya böyle deniz manzarası falan.
Sen bir de anacığım yaşarken görecektin o pervazı. Çiçek falan doluydu yani. Tabii biz iki adam ne yapalım çiçekleri? Babam beni bile azarlamak için konuşuyor be. Çiçeklerle konuşup ne yapsın? Bekle bekle. Bak akşam bunlar geçti elime. Yani Kaan'a olur mu diye düşündüm ama... okumasa da resimlerine bakar. Bak. Sen şimdi Süpermen falan yani oğlan küçük diye şey yapma. Okusun bunları, iyidir iyidir. Ben bunlarla büyüdüm. Akşama kadar burada güneşin altında okurdum bunları.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok severdim.
E şimdi babasına kalsa Dostoyevski ile başlatacak o M K C.
Yok, o konuda da tam tersiyiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence böyle daha iyi biliyor musun? Yani sende olan onda olmayacak, onda olan da sende.
Gibi gibi şeyler.
Nilüfer'in dükkanı şimdi yeni açıldı ya. Ya ona böyle bir şey alayım diyorum ben ama. Yani yardım eder misin?
Pick-up al.
Tamam.
Böyle eski bir pick-up bulabilirsen Nilüfer'in en sevdiği insan olabilirsin.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz, sağ ol.
Kaan'a selam söyle.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.